Peynir yemek kabus görmenize yol açabilir veya süt ürünleri uyku bozukluklarına, kötü rüyalara yol açabilir desem bana inanan olur mu bilmiyorum ama dün Amerikan medyasında yer alan sayısız haberde bu minvalde başlıklar gördüm. Onlarca haber okudum. Ve tabii merak edip bu haberlere mevzu olan araştırmayı buldum ve okuyunca da doğrusu hiç şaşırmadım. Çünkü bizim medya olduğu gibi Amerikan medyasının da zaten bizimkiler onları kopyalıyorlar. Ee, araştırmaları da bunları e, endüstrinin istediği gibi alavere dalavere ile değiştirip tepe taklak edip sunduklarını biliyordum. Nitekim bu da bu türden bir araştırma. Araştırma Kanada'da binden fazla öğrenci üzerinde yapılmış. Bu talebelere yedikleri içtikleriyle uykuları, uyku bozuklukları, işte kabus görüp görmedikleri, kötü rüyalar görüp görmedikleri sualleri yöneltilip bir değerlendirme yapılmış. Ve neticede ortaya çıkan sonuçlar şunlar. Esas bilimsel araştırmada. Birincisi şu bir kere, gece geç vakitlere kadar yemek ne olursa olsun bu tür problemlere yol açabiliyor. Yani kabus görmeye, uyku bozukluklarına, kötü rüyalara. İster tatlı olsun, ister acı. İkincisi, en çok uyku bozukluğuna yol açan yiyecek olarak bu araştırmada şekerli ve tatlı gıdalar çıkıyor. Ama haberlerin birçoğunda bundan hiç bahsedilmiyor. Hep süt öne çıkarılıyor. Üçüncüsü, sadece tatlı e, ve şekerli gıdalar ve süt ürünleri değil, ayrıca baharatlı yemekler. Ağır yemeklerinde bu tür e, uyku bozukluklarının sebebi olabileceği, kabus görmenin sebebi olabileceği araştırmanın sonuçlarından bir tanesi. Bundan da pek dem vurulmuyor. Varsa yoksa süt ürünleri ve özellikle de peynir. Ya burada süt ürünleri böyle suçlanıyor ama bakın şu da söylenmiyor. Ee, süt ürünleri yiyip, yani peynir olabilir, süt içmek olabilir, yoğurt olabilir, dondurma olabilir. Esas olayın sebebi bunlar değil. Eğer bir kişide laktoz entoleransı varsa, yani süt tahammülsüzlüğü varsa, bunlarda e, bu tür kötü rüyalar, kabuslar görülüyormuş. Ya bunları, bu entoleransı olanlar, süte tahammülsüzlüğü olanlar gündüz yese de olur. Çünkü laktoz enzimi, laktaz enzimi eksik olduğu için e, sütteki şeker e, parçalanmaz. Bu da kalın bağırsakta fermente olur ve işte şişkinlik, gaz, karın ağrısı, bulantı, ishal gibi belirtilere yol açabilir. Bunun geceyle gündüzle bir alakası yoktur. Sonra bunların peynir ve süt ürünleri diye böyle özellikle vurguladıkları, altını kalın kalın çizdikleri e, ürün esasında Bizim yoğurttan, peynirden, işlenmemiş sütümüzden, dondurmamızdan tamamen farklı, aşırı işlenmiş, aşırı süslenmiş, benim aşırı yozlaşmış dediğim gıdalar. Çünkü bunların yoğurt dediği, ev, bizim ev yapımı yoğurtla bir alakası yok. Meyveli yoğurt, süt dediği kakaolu, içine şeker katılmış şey. E, tüm dondurma olsun, işte yoğurt olsun hepsinde emülgatörler, e, bozulmayı önleyici kimyasallar, boyalar, şunlar bunlar yüzlerce kimyasal madde olduğunu biliyorsunuz. Yani adamlar dürüst olup e, bu aşırı işlenmiş, aşırı süslenmiş gıdalar kabus görmenize, uyku bozukluklarına yol açabilir diyeceklerine doğrudan doğruya süt ürünlerini ve özellikle de peyniri suçluyorlar. Ben e, medyanın peynir üretici, e, hazır gıda endüstrisi tarafından peynirin kötülenmesi için fonlandığını düşünüyorum. Bu şekilde peynir zararlı gibi gösterilip insanların peynirden uzaklaşması, bunun yerine sanayi ürünü olan gıdaların yenmesi isteniyor. Ya biz bu tiyatroyu senelerden beri seyrediyoruz. Artık buramıza kadar geldi. Yumurta kötülendi, tereyağı kötülendi, tam yağlı süt ürünleri kötülendi, kırmızı et, sakatat hepsi kötülendi. Sonra baktılar ki bunların artık yalan olduğu saklanamıyor. Ufak ufak yumurtadan özür dilemeye başladılar. Efendim işte yoğurda aman sen yaptın, biz yaptık sen yapma <laughs> demeye başladılar. Af dilemeye başladılar. İşte sakatatın kırmızı etin önünde diz çöküp ne olur bizi affet demeye başladılar. Ya yap, bırakın böyle numaraları. Ya biraz adam olun, biraz dürüst olun, insanlara doğru bilgi verin. Ki zaten biliyorsunuz senelerden beri size anlatıyorum. Ya beslenme araştırmalarına asla güvenilmez. Ya bu araştırmalar istenildiği kadar titizlikle, dikkatle, en doğru metotlarla, en doğru e, met, e, vaka seçimleriyle, materyal seçimleriyle yapılsın, istatistikleri doğru olsun, doğru değerlendirilse bile tabiatlarından ötürü bunlar gözlemsel araştırmalardır ve zaten bir illiyet bağı çıkmaz. Çıkan, ortaya çıkan e, sonuçların da bir hipotezle doğru mu yanlış mı diye ayrıca değerlendirilmesi gerekir ki bunların hiçbirinden de bir netice çıkmaz. Bir araştırma işte bunun şu araştırmalarla yeniden yapılması gerekir falan filan diye e, söylenir. Yani bu tür araştırmaların tekrarlanabilirliği yoktur. Siz bunları bırakın. Yapmanız gereken şey çok bırımı bırakın. Beslenmenin bilimi olmaz arkadaşlar. Siz ananızın, babanızın, atanızın ne yediğine bakın. Gerisine geçin, gülün gitsin.